Aa, kim geldi acaba? Çıkırt. Hoş geldiniz arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Hoş bulduk, hoş bulduk. Yeni evime hoş geldiniz. Daha doğrusu yeni evimin turuna hepiniz hoş geldiniz canlarım. Öncelikle videoya geçmeden önce kanalıma hala abone değilsen abone olmayı ve like atmadıysan like atmayı unutma. O zaman videoya geçebiliriz artık. Bu arada hoş geldiniz. Ama önce sizi dışarı alacağım çünkü dışarıyı tanıtmam lazım değil mi? Evet kanka. Evet, Mayacığım kamera arkasında. Evet, ben içeriden izliyorum. Şimdi burada öncelikle görüyorsunuz bu alışveriş videomdaki sepet, onun içine anında bakın ne faturası bakayım. Su faturası. <laughs> Önde iki tane çiçek var. Üstte bir tane de nedir onun adı? Işıksı var. Burada tabii ki bir tane kedi yuvası var. Ona geliyor kediler, yatıyor dışarıdaki kediler. O hamburgerin değil yani. Hamburgerin onunla bir alakası yok. Bu arada bu evde hamburgerin odası yok. Çünkü bu evde benim makyaj odam var, giyinme odam var, her şey var. Çok büyük ev ve çok güzel ev. Yani gerçekten çok iyi oldu bu eve taşındığımız. Burada kızımın şemsiyesi var anlamı tabii ki. Ve bu ayakkabının içini görüyorsunuz. Şu şekilde ayakkabının içi. Yani ayakkabının içi olmazsa olmaz. Şöyle bir tane küçük bir çiçek var. Cüzdan var. Yanında anahtar kutum var. Onun yanında da dur bir kapan. Kapan. Yanında da çiçek var ve burada tabii ki boy aynası var. Çıkmadan önce boyuma bakmasam olmaz. Boyum kısa mı diye bakıyorum. <laughs> Uzamış mı? Burada hamburgerin maması var. Sonra burada halımız var tabii ki yine. Ve burada da sepetli bir tane şeyimiz var. Bu sepetlerin içine ne gelecek hiç bir fikrim yok. Ama böyle duruyor işte. Ne koyacağım ben de bilmiyorum. Burada da bir tane çiçeğim var böyle. Onun içine bir balık almayı düşünüyoruz arkadaşlar. Akvaryum ama yani ben çok istemiyorum. Çünkü bir de balık mı bakacağız? Hamburger bir de yer şimdi. Bir sorun çıkar filan. Burada sarı çiçeğim var asansörün içinde. Bir tane de robot süpürgem var tabii ki. Ben ona da robot süpürge diyorum bu arada. Burası salon kısmı. Böyle iki tane yastık aldık sizinle alışveriş vlogunda. Onları koydum. Burada armutlu ve elmalı mumlarım var. Yine alışveriş vlogundan. Onu da izlemediyseniz gidin hadi izleyin. Çünkü çok güzel oldu o videoda. Burada bir tane tablo var böyle. Böyle sanki duvarmış gibi gözüküyor. Üstünde de saat var. Böyle görüyorsun zaten buraları. Anlatmama gerek yok. Burada bir tane kutu var. Böyle bir tane hamburgerin oyuncağı var. Böyle bir her şey var. Yani bir de hamburgerin mamaları var. Yani tabii ki maması ne yapacak hayvancık. Sonra buraya geçiyoruz. Burada biz yemek yiyoruz böyle. Masayı eski evden direkt buraya getirdim. Yanına bir tane böyle bir şey aldık böyle. Üstüne de eşyalarımı koydum. Bu arada mutfakta bol bol yer var artık. Yani mutfağım bu arada böyle nasıl? Çok güzel değil mi? Buradan bana böyle söylüyorsunuz ne istiyorsanız artık. Ben burada hemen tuş kuş kuş hazırlıyorum, getiriyorum buraya. Çok iyi değil mi? Değil mi? Evet, çok iyi. Burada böyle bardaklarım var. Yanında tabaklarım var.
Sonra alt tarafa geçtiğimizde buradan böyle bir tane Ayfer gibi bir şey var işte. Ayfer burada ama o da Ayfer sayılır. Yanında tencereler var işte. Altında kesme makinesi var. Yani keserken altına koyulan tahta var. Öncelikle üst taraftan başlayalım. Burada bizim kupalarımız var. Yani dördüncü kupa kimin? Bu iki tane kupam var benim. Bakın bununla bu benim kupalarım. Baykuşlu tabii ki Anna'nın. Gri olan da eşimin, Harry'nin. Alt tarafta iki tane suluğumuz var. Yanında da bir tane benim pipetli suluğum var. Önde de Anna'nın biberonları var. Ve burada diyeceksiniz ki bu arada Anna kaç yaşında? Anna daha 4 yaşına girmedi tam olarak. Yani 4 yaş doğum günümüz ne zaman olur bilmiyorum. Daha olmayacak ama daha var çünkü 4 yaşına. <laughs> Kanka Anna ne zaman doğmuştu? Doğum günü kaçtaydı? Anna'nın doğum günü 19 Eylül. Yani aklınızda kalsın işte. Benim doğum günüm 16 Nisan. <laughs> Burada işte böyle çok şık bir çiçeğim var. Yine vlogta aldım. Buzdolabının içi bomboş. Çünkü yeni taşındık yani. Adı üstünde yeni taşınmıştık. Burada bir tane kahve makinem var ve yanında ekmekliğim var. Ekmeklik çok güzel değil mi? Ben ekmekliği çok beğendim. Burada da bir tane böyle perdem var. Hemen çekiyorum. İzlemeyin lan beni. Ben yemek yapıyorum diyorum. Çekiyorum. Sonra burada iki tane tabak var yine oradaki tabaklardan ama daha büyük. Bunların ikisi de Anna'nın. Anna'nın zaten. Oradakilerin de çoğu Anna'nın. Burada bir tane bıçağım var. Yanında böyle spatulası gibi bir şey var. Burada da böyle bir tane tahta kaşığım var. Niye batık olduğunu sormayın. Önde iki tane tava var altında. Burası şimdi evin en beğendiğim kısımlarından biri. Ayrıca buraya gösterirken diyeceğim ki evimin aynısını yapın. Yapın ama altına yani video falan çekerseniz altına yani illa bir parantez açıp o videonun altına Toca Life Jess'ten aldım yazın. Çünkü yani gerçekten çok üzülürüm. Zaten biri videomu çalmış. <laughs> Yazmış ki ses benim. Ama ses benim sesim. <laughs> O kadar uğraştım videoyu çalmışlar ve çok sinirim bozuldu. Neyse işte buraya geldiğimizde burası böyle bir atıştırmalık köşesi. Eski buzdolabımızın şeyini koyduk. Buraya böyle küçük bir halini koyduk. Böyle işte ön tarafı görüyorsunuz zaten. Burada tabii ki salıncağım var. Bu salıncağı direkt hiç bozmadan aldım. Altına halı koydum. Bu tarafa geçtiğimizde burada Anna'nın böyle buraya Anna gelecek girecek içine beni taşır bilmiyorum ama bindim artık. Yapacak bir şey yok. Böyle oturacak burada. Yan tarafta da bakın birlikte yine vlogta aldığımız çiçek var. Anna her gün suluyor onu arkadaşlar. Çünkü o çok tatlı bir çiçek. Tabii unutmazsak suluyoruz yani. Şimdi bu arada üst kata geçeceğiz artık. Böyle ha hamburger. Güzel köpüşüm benim. Şimdi arkadaşlar ikinci kata çıkacağız ve bu arada 3 katta. Anna'nın odası en üst katta. O zaman ikinci katta görüşürüz.
Evet, bu asansör birazcık yavaş olabilir. Sorun yok. Burada bir tane böyle spotumuz var tabii ki. Buradan böyle diye böyle video çekiyorum. Bundan bende gerçekte de var. <laughs> Trendyol'dan almıştım. <laughs> Link link link. Yanında da böyle bir tane Anna'nın balonu var. Çok tatlı değil mi? Ben bunu çok seviyorum. Ve balonlar çok hoşuma gidiyor hep ama çok zararlılar. O yüzden gerçekten sakın almıyoruz, aldırmıyoruz. Çünkü çok zararlıymış havaları. Burada böyle benim ütü masam var. Asla ütü yapmıyorum ama olsun. Eve gelen hizmetli yapıyor. Bu arada eve hizmetli tuttuk. Çok mutlu bir haber bu. Çünkü ev temizlerken canım çıkıyordu. Kıçım yırtılıyordu. Olsun, devam. Şöyle bir tane süpürgeciğim daha var şurada. Görüyorsunuz, küçük süpürge o. Sonra burası tuvalet ve burası benim en beğendiğim kısım olabilir. Yani en beğendiğim kısım değil tabii ki. Çok daha güzel bir yer var bence. Ve yani gerçekten hiç böyle evler yapmamıştım ben daha önce. Ve yapmadığım kadar güzel evler yaptığımı düşünüyorum. Ve bu kısmı görüyorsunuz. Bu kısmı da görüyorsunuz yine böyle. Ve burada neler var? Burada taraklarım falan var. Taraklarım, saç kurutma makinem. O tarz şeyler var. Yanında diş fırçalarımız var. Diş macunumuz var. Sabunumuz var tabii ki. Yanında da bir tane çiçek koydum. Yani böyle bu tuvalet çok güzel oldu <laughs> bence ama. Yani bir tuvalet bu kadar güzel olmamalı dedim. Neyse. Şimdi devam edelim. Burası en beğendiğim yer benim burası ama. Çok güzel oldu gerçekten. Bence. Bakın burada hatta bir rujum açtım artık rujumu. Yani dayanamadım. Kutusu da orada duruyor ama. <laughs> Bence bu arada bu ev çok güzel oldu ve bence bu her şey çok güzel duruyor burada. Yani burayı tanıtmamı isterseniz böyle görüyorsunuz zaten. Tanıtmak istemiyorum o yüzden de gördüğünüz için. Tanıtınca çok uzun oluyor. Burada saç şeyim var, düzleştiricim var. O kadar yani. Üst tarafta bakım kremlerim var. Şimdi arkadaşlar bir de size bu bakım kremlerini anlatmak istiyorum hemen onları da. Bunlar öncelikle kol altı spreyleri. Bunlar yüz kremleri. Bunlar da yüz maskeleri. Yani onları yüzünüze sürüyorsunuz bir aletle. Ivır zıvır bir aletle. Yani öyle oluyor. Sonra burası Allah belanı. Dur heh. Burası giyinme odamız ve bence çok güzel burası da. Böyle bir tane çiçek koyduk. Burada eşimin kıyafetleri, burada benim kıyafetlerim. Hepsini ayırdım böyle. Burada mesela takım elbiseleri var. <clears throat> Burada kısa kıyafetleri var. Burada uzun kıyafetleri var. Benim de aynen öyle. Bunlar balo parti elbiselerim. Bakın yeni bir elbise aldım. Çok güzel. Sonra yanındakiler elbise ama günlük giyime de uygun olan elbiselerim. Burada da şeylerim var. Normal uzun kıyafetlerim var. Sonra burada of yoruldum. Mayolar var. Yani bikiniler, mayolar onlar var. Yanında pijamalarım var. Benim yanında da şey var. Temizlik yaparken giymek için. Altta 3 tane kameramız var. Onun yanında tablet var. Burada neler var? Burada çantalar var. 2 kutuda çanta var. Burada bir tane şapkalar ve gözlükler olarak 2 adet kutu var.
Evet, Anna'nın bir sürü şapkası var çünkü. Burada da yanında da eşimin pijamaları var. Sonra yan tarafa geçtiğimizde burası da benim yatak odam ve bence çok güzel. Evin en güzel odalarından biri benim yatak odam. Böyle hiç daha önce yapmadığım bir türlü yaptım bu sefer. Böyle buraları görüyorsunuz zaten. Bunun içinde bu boş arkadaşlar. Oraya bir şey koyacağım yani bilmiyorum. Burada ne var? Burada da hamburgerin ilaçları falan var. Evet öyle yani. O zaman 3. katta görüşürüz. Evet, şu anda 3. kattayız arkadaşlar ve burası da Anna'nın odası. Evet, girişte böyle çok tatlı bir tostlu bir halı var. Burada da tabii ki böyle tostlu halımıza uyumlu tostlu oyuncak var ve bunu yine öbür evdeki pufu getirdik. Sonra burada böyle bir tane şey var. Bunun içine Anna bu bebek elbisesini diyecektim de elbiseyi koymak istedi. Çünkü çok güzel duruyor bu elbise ve altta da pijaması var. Ben koydurdum onu. Dedim pijamanı burada aramakla uğraşma. En altta Anna'nın zibilyon tane kıyafeti var arkadaşlar. Gerçekten kıyafetleri artık üst üste koyamıyorum ve ben buna çok sinir oluyorum yani çocuk kıyafetlerini koyamamaya. Bu video bir şeyle ilgili. Bu videoyla ilgili. Video çok güzel bu arada. <laughs> Yani çok güzel video. Kimseye yapmasın diye hemen söylemiyorum. Yanında bir tane ayıcığı var. Burada Popsicle dediğim oyuncakları var. Yani ben Popsicle diyorum. İsimlerini bilmiyorum çünkü. Üst tarafta bu arada neler var? Üst tarafta iki tane yine o favori oyuncaklarım var. Benim favori oyuncakları Anna'nın bence. Yani benim fikrimce bu oyuncaklar çok güzel. Ve Anna bilmiyorum beğeniyorum ama bence beğeniyor çünkü sürekli onlarla oynuyor. Yanında kar küresi var. Üst tarafta yine bir sürü oyuncakların olduğu bir kutu var. O kutuyu nasıl alıyor? Alıyor, veriyoruz yani. Burada bir tane kıyafet dolabı var ve ben bu kıyafet askılığını Anna çok beğendiği için aldım odasına. Ama ben bu kıyafet askılığını yani bu odada hiç uydurmadım. Yani krem rengini istedim ben aslında. Dedim ki krem rengini alalım. O daha uyumlu olur odana. Ama anacığım bunu istedi. Bunu aldık. Yapacak bir şey yok. Ben çok uydurmasam da. Burada Anna'nın emzikleri var. Yanında böyle oda kokusuyla bir şey var. Burayı görüyorsun zaten, anlatmama gerek yok. Burada böyle iki tane şey var yine. Bu kaşıklıyı aldığımızda siz yanımdaydınız, gördünüz. Sonra alt tarafta Anna'nın beşiği var. Burada şey var, çiçeğimiz var bir tane. Böyle bir tane yer yaptık. Böyle puflar var. Burada deftere bakayım ne çizmiş. Baksana kanka, çok güzel yazı yazmaya çalışmış herhalde böyle. Çok güzel Jesse. Evet Mayacığım çekirsin. Burada bir tane telefon var. Kızımın, Anna'nın telefonu. Bu arada çekirsin diyorum ya mesela. Ben onları hep böyle komik olsun diye matrak yapmak amacıyla söylüyorum arkadaşlar. Yani ben Türk'üm. <laughs> Türk'üm kardeşlerim. <laughs> Yani Türk'üm dediğim Uzunköprü'de yaşıyorum. Yani Edirne'liyim. Ve yani şey olarak matrak yapmak amacıyla öyle konuşuyorum. Yani şey yapmayın, sakın öyle sanmayın. <laughs> Öyle bir şey yok yoksa. Ayrıca evimi beğendiyseniz yorumlara evimi beğendiğinizi söyleyebilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Beni 300 abone yaptığınız için tekrar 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 çok teşekkür ediyorum. Ve hoşçakalın. Öptüm. <laughs> Bay bay.